Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videomu geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İbrahim Büyükak baba oldu. İbrahim Büyükak ile Nurdan Büyükak çiftinin bebekleri dünyaya geldi. Eşi Nurdan Büyükak ve oğulları Aslan Oktay ile poz veren Büyükak, mutluluğunu sosyal medya hesaplarından fotoğrafını paylaşarak paylaştı.